Gelelim kendimize. Ankara yazıyordu değil mi? Doğru gidiyoruz.
Evet.
Oo.
Selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bilin bakalım bugün yolculuğumuz nereye? Eskişehir'den Ankara'ya gidiyoruz. Ankara yolculuğumuz var. İki gün sürecek maceramız. İki gün boyunca bakalım nerelere gezeceğiz. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Anneye salla. Anıtkabir'deyiz. Gidiyoruz şimdi, arabamızı park ettik.
Gözlerine kırpıyor ya. Yok robot. Mumya mı sen? Uçak gözü.
O şimdi şey sanıyordur çocuk. Mustafa Kemal Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz beş otuz sekiz yılları arasında yurt gezilerinde kullandığı vagon. Ankara Garı'nda varmış. Gerçeği Ankara Garı'ndaymış. Atatürk'ün aziz naaşı Zafer Torpidosunda. Zafer.
Şeyde de var ya, Dolmabahçe Sarayı'nda o sahnesinin içine geliyor.
Bak askerler geliyor. Nöbet değişimi galiba.
Dünyanın en zor işi.
Atatürk'ün Çubuk Baraj Gölü'nde kullandığı gezinti teknesi. Bu gezinti teknesiymiş. Anıtkabir inşasında kullanılan taşlar.
Hangi taşın nereden geldiği yazıyor. Beyaz mermer Afyon'dan. Bu krem rengi mermerler Çanakkale'den. Siyah ignimit Kayseri. Sarı tra traverten Eskipazar Karabük. Beyaz traverten Haymana Ankara. Kayseri Pınarbaşı. Sarı traverten Karabük Eskipazar. Kırmızı mermer Lahit Osmaniye. Yeşil mermer Bilecik. Beyaz traverten Pınarbaşı Kayseri. Kadın heykellerinde kullanılanlar. Erkek heykelleri, kadın heykelleri yazıyordu ya. Aslanlı yolda ilerliyoruz. Aslanlı yoldan ilerliyoruz şu an. Bakın. Şansımıza bugün hava güzel. Eskişehir soğuktu ama burası güzel.
Atatürk'ün Türk ordusuna son mesajı. Zaferleri ve mazisi insanlık tarihi ile başlayan, her zaman zaferle beraber medeniyet nurlarını taşıyan kahraman Türk ordusu. Memleketini en buhranlı ve müşkül anlarda zulümden, felaket ve musibetlerden ve düşman istilasından nasıl korumuş ve kurtarmış isen, Cumhuriyet'in bugünkü feyizli devrinde de askerlik tekniğinin bütün modern silah ve vasıtaları ile mücehhez olduğun halde vazifeni aynı bağlılıkla yapacağına hiçbir şüphem yoktur. Türk vatanının ve Türklük camiasının şan ve şerefini dahili ve harici her türlü tehlikelere karşı korumaktan ibaret olan vazifeni her an ifaya hazır ve amade olduğunuza benim ve büyük ulusumuzun tam bir iman ve itimadımız vardır. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz sekiz Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk.
Var mı onlar?
Papağan.
Papağan mı?
Papağan.
Nerede?
Ha, iki tane, biri kaçtı.
Aa evet. Şurada papağan var. Aa, uçuyor. Kaç tane var? Bayağı var. Çanakkale Savaşı'nın panoramik görünümü.
İnsanlar neler yaşamış, nelerle gelmişler ya. Bu vatan işte vatanımız. Aynen. Vatanımızın kıymetini bilmiyoruz. İşte bak insanlar ne zorluklar kazanmış, işte buraları elimize vermişler. Aynen öyle. Aynen. Evet. Tüylerimi ürperdi biliyor musun? Şuraya bak.
Annemin duyguları.
Bak ne hayatlar yaşamışlar. Allah'ım mekanınızı cennet etsin. Yattığı yerde kurban kurban olduğunu.
İşte şuraya bak, şuraya bak.
Bu kısımda hediyelik eşya alınabilecek Atatürk'ün okuduğu kitaplar, hatıra olabilecek ürünler. Dileyenler alabilir. Buradan da Ankara manzarası. Bina dışında çok fazla bir şey yok gibi ama. İsmet İnönü'nün mezarının olduğu yer.
Annem arabalara koşarak gidiyor. <laughs> Yorgunluğu unuttu direkt. İşte Atatürk'ün burada kullandığı araçlardanmış. Bu da Lincoln bin dokuz yüz otuz beş. Baksana şeyde yazıyor. Jantlarında yazıyor Lincoln. Hoppa. Film salonuna giriyoruz.
Zira bu devletler ve olası bir savaşta Osmanlı Devleti'nin kendilerine faydadan çok zarar getireceği düşüncesindeydi. İtilaf devletlerinden olumlu bir cevap alamayan Osmanlı Devleti, iki Ağustos bin dokuz yüz on dörtte Almanya ile gizli bir anlaşma yaparak İttifak blokunda yer aldı ve böylece dört yıllık uzun bir savaş cehennemine ilk adımını atmış oldu.
Şimdi Aslanlı yol üzerinden dönüşe geçtik. Nöbet değişim töreni. Yetişemedik, biraz geç kaldık ama.
Susturuş! Nöbete marş! Bey! Omza!
Selam. Dört. Dikkat. Turgut Savaş Aydın. Nöbeti vukuatsı olarak teslim ediyorum komutanım. Enes Usanmaz Erdoğan. Nöbeti vukuatsı olarak teslim alıyorum komutanım. Mehmet Kaytan Kütahya. Nöbeti vukuatsı olarak teslim ediyorum komutanım. Erdoğan Gümüşkar. Nöbeti vukuatsı olarak teslim alıyorum komutanım. Evet. Omza. Saslar. Baslar. Baş. Kalk. Adon. Sola. Dön. Bir adım ileri. Marş. Sola. Dön. Tüfek. Omza. İstikamet mozele. Uygun adım. Marş.
Anneme. Kenar ayağı.
Sola. Sola. Dön. Tüfek. Omza. Uygun adım. Marş.
Arkadaşlar şu an Kuğulu Park'a geldik. Sonrasında Tunalı Hilmi Caddesi'ni gezeceğiz. Yalnız bayağı bir trafik var. Kalabalık. Bu şehrin trafiği çok sıkıntılı maalesef. Çok kötü park yeri bulamıyoruz. Bakalım. Takipte kalın.
Bir şeyler var.
Kuğulu Park işte burası. Meşhur Kuğulu Park burası.
Kuğular var. Yani bir şey yapmış sonra.
Bak şöyle bak. Çocuklar görüyor.
Meşhur ama burası. Bak.
Hmm, Can bak bak kafasını nasıl gömüyor.
Bak yem atıyor ha, onları alıyor.
Çok. Çok.
O dipten bir şey arıyorlar herhalde.
Döktükleri yem oraya durmuyor ya.
Yemleri
He, ondan bak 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 kapıya.
Onu alıyor. Bak yiyorlar.
Turlayalım etrafını. Bu da öyle kafeler var. Tabii yazın daha canlıdır burası. Bir yerde fotoğraf çekilelim. Ha? Ama arkamıza kuğular görünsün. O taraflara gidelim, kuğuların göründüğü bir yerde.
sekiz yüz metreymiş.
İşte şurası Tunalı Hilmi.
Aspavacı.
Ha tamam. O köprü yapmışlar oraya ama şu restorana giriyor orası büyük ihtimalle. Şimdi de Tunalı Hilmi Caddesi'ne doğru ilerliyoruz. Kuğulu Park'tan çıktık. Kalabalık, bayağı yoğun bir gün bugün. Cumartesi herhalde bir de sömestr tatili olduğu için bizim gibi dışarıdan gelenler çok. Bu arkamda gördüğünüz de Tunalı Hilmi. Şimdi caddeyi gezmeye devam ediyoruz.
Kedilere bak, bizim girdiğimiz sokağa bak.
Ama ben sana baştan dedim.
Orada nereye park edeceğiz? Yarın gitmeden önce istiyorsan o tarafa gideriz.
Yani evet neresiydi kılalar?
İşte o orta meydandan geçtik orası.
Acaba doğru tarafa mı yürüyoruz? Belki diğer taraf.
Hayır. Ve Ankara'nın meşhur yerlerinden Aspava'ya geliyoruz. Bakalım nasılmış. Deneyip görelim.
Yani yer bulursak.
Harbiden full çekiyor. Aspava'ya geldik. Bakın menü bu şekilde, bayağı kalabalık restoran. Anne el sallayın. Can. Görüşmek üzere.
Koltuklar. Ya işte benim de Hayır çocuk değil, ben, ben dedim hani o kuru çocuk oluyor ya. Yoğurda, yoğurda katıyorlar.
Kuru cacık mı?
Yani.
Atakule'deyiz. Yukarıya çıkış, e, kulenin olduğu kısma çıkış tam üç yüz lira, öğrenci yüz elli lira. Ama çıkmayacağım yani o parayı vermem açıkçası. Şimdi gidip dışarıdan fotoğrafını çekeceğim, videosunu da size gösteririm. Evet arkadaşlar, Atakule'nin görünümü bu şekilde. Sigara içilen bölüme çıktık maalesef. Bir üst katta da yine çim teras gibi bir alan varmış. Tam yüz liraymış. Öğrenci elli liraymış. Tamamen kazıklama yani. Başka bir şey değil. Gereksiz.
Arkadaşım Tepeye de almış. Olabilir. Tepeye çıkıyormuş. Orada çay bahçede bir şeyler varmış. Mesela. Mesele yerimiz oraya gidiyorduk galiba. Ben de zaten az oldu. Nerede çalışıyorsun? Mesela Milli Eğitim'de. Böyle atanmış oluyor.